Konu Teknolojik gelişmeler (Technological). Kerem (Kerem), Son çıkan telefon (phone) modelini gördün mü (did you see)? Kamerası inanılmaz iyi (incredibly) diyorlar (they say). Ezgi (Ezgi): Evet, ben de reklamını izledim. Ama fiyatı biraz yüksek gibi (seems). Doğru, ama teknik özellikleri buna değiyor. Özellikle pil ömrü ve işlemci hızı çok iyi. Bir yandan da teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki, birkaç ay sonra yeni bir model çıkacak. Haklısın. Belki biraz bekleyip fiyatların düşmesini beklemek mantıklı olur.